Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Canlı yayında İYİ Parti CHP kavgası. 14-28 Mayıs seçimlerinde yaşanan hezimet sonrası köprüler atıldı, resmi çizilen CHP İYİ Parti krizi canlı yayına yansıdı. Yerel seçimlere giderken CHP ve İYİ Parti arasındaki gerilim günden güne büyüyor. Meral Akşener'in kurmayları müstakil seçim taleplerini dillendiriyor. Akşener ise 26 Ağustos'ta CHP ile ipleri tümden koparmaya hazırlık yapıyor. Ekrem İmamoğlu yanlısı yayınlarla ön plana çıkan Sözcü TV, CHP'li Gaye Usluer, Sayın Oktay Vural, İYİ Parti içerisinde önemli görevi olan bir kişi ve yerel seçimlerin siyasi sonucu olmaz diyor. Aslında siyasi sonucu olur. Hem genel hem de yerel seçimlerin siyasi sonucu olur. Neticede 2019 yılında 11 Büyükşehir Belediyesi el değiştiğinde çok şey değişti. Onun için yerel seçimlerin siyasi sonucu olmaz demek ne kadar doğrudur, bunu tartışmak lazım diyerek İYİ Partili Vural'a tepki gösterdi. Usluer'in 2019'da Balıkesir İYİ Parti yüzünden kaybettik sözleriyle gerilimin fitilini ateşledi. Elbette ki ittifaklar karşılıklı fedakarlıklar yapılarak oluşturulmuştur. Ancak bunun sonucunda örneğin Balıkesir ili Sayın Turhan Çömez'in de milletvekili olduğu il yapılan anketlerde CHP adayı tarafından alınabiliyor görülürken ittifak nedeniyle İYİ Parti'ye verilmiştir ve Balıkesir kaybedilmiştir. Esasında hep o kazanılan 11 büyük şehri konuşuyoruz ama kaybedilen şehirler de ittifakların sonucudur. Çömez, Kılıçdaroğlu'nun genel seçimde aday olmasının hata olduğunu ima ederek Usluer'e, ona bakarsanız Kemal Bey de seçimlerden önce %60 kazanıyordu sizin anketlerinize göre yanıtını verdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.